Merhaba. Bu deneyimizde çevremizde kolayca bulabileceğimiz malzemelerden kendi polimerimizi üreterek zıplayan bir top yapıyor ve bu sırada polimerlerin yapısını ve özelliklerini öğreniyoruz. Nelere ihtiyacımız var? PVA tutkal, boraks, mısır nişastası, gıda boyası, 2 adet cam kap, su, su bardağı, yemek kaşığı, tahta çubuk. Ne yapıyoruz? Bir bardak ılık suyu bir cam kabın içine dökelim. Üzerine bir yemek kaşığı kadar boraks ekleyelim ve karıştıralım. Başka bir cam kaba yarım yemek kaşığı kadar mısır nişastası ve bir yemek kaşığı tutkal ekleyelim. Mısır nişastası ve tutkal karışımına 3-4 damla gıda boyası damlatıp karıştıralım. Renkli karışımı boraks karışımına dökelim ve tahta çubukla karıştıralım. 1-2 dakika bekleyelim. Toparlanan polimeri boraks karışımının içinden çıkaralım. Eğer yuvarlarken elimize yapışıyorsa polimeri tekrar borakslı karışıma koyalım ve karıştıralım. Ellerimizle yuvarlayarak top şekli verelim. Elimize yapışmadığında topumuz hazır hale gelmiş demektir. Ne oldu? Polimerler monomer olarak isimlendirilen kısa molekül birimlerinin bir araya gelmesiyle oluşan çok uzun zincir şeklindeki moleküllerdir. Tutkal, polivinil asetat adı verilen bir polimerden oluşur. Polivinil polimeri ile boraks tepkimeye girdiğinde polimer zincirleri arasında çapraz bağlar oluşur. Tutkalın içindeki polivinil asetat polimer zincirleri normalde birbirinin üzerinden kaydığı için sıvı gibi davranır. Polimerler birkaç yerde birbirine yapışırsa madde esnek bir yapıya dönüşür. Oluşturduğumuz top gibi.
Polivinil asetat boraksla temas ettiğinde boraks uzun polimerler zincirlerini çapraz olarak bir ağ gibi birbirine bağlar. Bu durumda polimer zincirleri birbiri üzerinden kolayca kayamaz. Sonuçta katı ancak esnek bir malzeme ortaya çıkar. Doğal bir polimer olan mısır nişastası molekülleri birbirine bağlamaya yardımcı olarak topun şeklini korumasını sağlar.